Merhaba, ben Ramazan Hoca. Hepiniz hoş geldiniz. Başarıyorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızda kareköklü ifadelerle ilgili 9. testi çözerek artık kareköklü ifadeler yeni nesil soruları tamamlamış olacağız. Kitabımızda sayfa 89'dan 92'ye kadar bugün gelmiş olacağız inşallah ve sizler için bu soruları yorumlamaya gayret edeceğim. Evet, ben hazırım. Eğer sen de hazırsan hemen bu güzel soruların çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuzda eş büyüklükte olan dikdörtgen şeklindeki tahta parçaları aşağıdaki düzende dizilmişlerdir. Tahtaların üst üste geldiği kısımların uzunlukları birbirine eşittir diyor. Bu yapı için 19 adet tahta parçası kullanıldığına göre yapının metre cinsinden uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi 19 tane tahta parçası kullanıyoruz. Bakalım. Öncelikle şurada görmüş olduğumuz bizim şu aralıklar 0,1 metre. Ben bunu nasıl buluyorum? Kök içinde 1 bölü 100 diye yazıyorum 0 tam %1'i. Ve bu da 1 bölü 10 diye dışarı çıkıyor. Yani 0 tam onda 1'e geliyor. Kök içinde 64 bölü 100 diye öbürünü yazalım. Buradan da 8 bölü 10 olsun ve 0 tam onda 8 olacaktır. Şimdi 0 tam onda 8 olan kısım neresi? Hemen şöyle gösterelim. Bakın buradan buraya kadar olan kısım 0 tam onda 8. Bir defa şurada bir 0 tam onda 1'imiz var. Şurada da bir 0 tam onda 1'imiz var. O zaman 0 tam onda 8'den 0 tam onda 2'yi çıkartıyorum. Hem buradan hem buradan boşluk. Çıkarttığımızda 0 tam onda 6 olarak şurada görmüş olduğumuz iki tane dikdörtgenin uzunluğunu görüyorum. İki dikdörtgen. Hemen 0 tam onda 6'yı 2'ye bölüyorum. 0 tam onda 3 olarak bir dikdörtgen uzunluğunu öğrenmiş oluyoruz. Yani şurada görmüş olduğumuz bir dikdörtgenin uzunluğu 0 tam onda 3 olacak. Ve bu şekilde 19 tane tahta parçası kullandığımızda yapının uzunluğunu bizden istemişti. Hemen şöyle bir anlamaya çalışalım, görmeye çalışalım nasıl bir sistem var. Şimdi başlayalım. Mesela bir tane dikdörtgen koyduğumuzda, bir dikdörtgen koyduğumuzda uzunluğumuz 0 tam onda 3 oluyor. İki tane dikdörtgen koyduğumuzda, yani şu ve şununla beraber ne olacak şuraya kadar olan uzunluğumuz? Hemen görelim. Şimdi burası zaten 0 tam onda 3. Şurası da 0 tam onda 1. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Buranın tamamı 0 tam onda 3'tü. Şimdi bu kısım 0 tam onda 1 ise buralarda 0 tam onda 1 ve 0 tam onda 1 olarak karşımıza çıkacak. Yani şu parçada 0 tam onda 1 olmuş olacak. Yani hemen bakıyorum. 0 tam onda 3, 0 tam onda 1 ve 0 tam onda 1, yani 0 tam onda 5'e çıkmış oluyoruz. 3, 1 daha 4, 1 daha 5. Buraya kadar geldiğimizde iki dikdörtgen olursa.
Üçüncü dikdörtgeni de koyduğumuzda buraya kadar 0 tam onda 5'ti. Şurada bir 0 tam onda 1'imiz oluyor. Ve şurada bir 0 tam onda 1'imiz daha oluyor. Yani 2 daha ekleyeceğiz. 0 tam onda 1, 0 tam onda 1, 2 daha ekliyoruz. 0 tam onda 7'ye gidiyor. 4 dikdörtgen olunca 0 tam onda 9. İşte 5 dikdörtgen olunca 1 tam onda 1'e çıkmış olacağız. Bu şekilde gidiyoruz. Hemen örüntümüzü bir yakalayalım. Kaçar kaçar gidiyor. 0 tam onda 2, 0 tam onda 2 şeklinde gidiyor. O zaman örüntüyü hatırlayın. 0 tam onda 2 çarpı n artı ilk örüntümüzde 0 tam onda 3 yakalamak için 0 tam onda 1 eklememiz lazım. Çünkü n yerine 1 yazdığımızda onu bulacağız. 19 tane kullanalım diyor. N yerine o zaman ben 19 yazıyorum. 0 tam onda 2 ile 19'u çarpıyoruz. Ve üstüne de 0 tam onda 1 eklememiz lazım. Burada 2 ile 19'u çarptığımız zaman 38 yapar. Ve bir virgül koyacağımız için 3 tam onda 8. Üstüne de 0 tam onda 1 ekleyince 3 tam onda 9'a yani B şıkkına ulaşmış olacağız. İkinci soruda aşağıda verilen cam fanusların içinde dörder top bulunmaktadır. Topların üstünde yazan kareköklü sayılar o topa ait puanı temsil ediyor. Aynı anda rastgele fanuslardaki birer topun yeri değiştirilince fanusların toplam puanları eşitleniyor. Buna göre karşılıklı yer değişen puanların toplamı hangisidir diyor. 144 gibi düşün 1 tam onda 2. 81 gibi düşün. Normalde 9 ama 0 tam onda 9 olacak. Bu 16 normal 4 ama 0 tam onda 4 şeklinde çıkar. 196'da normalde 14 ama 1 tam onda 4 şeklinde çıkar. Aynı şekilde 1 tam onda 9, 0 tam onda 7, 0 tam onda 8 ve 1 tam onda 3 şeklinde olacak. Şimdi bakalım mesela 1 tam onda 1 nasıl elde edilebilir? Hemen görmeye çalışalım. Buradaki 0 tam onda 4 ile 0 tam onda 7'nin yer değiştirmesi gerekecek. Hemen ona göre toplayalım. Mesela 1 tam onda 4, 1 tam onda 2, 0 tam onda 9. Bunun yerine ne yazacağım? 0 tam onda 7. Bunun yerine ne yazacağım? 0 tam onda 4 şeklinde. Buraya 0 tam onda 7 yazıyorum. 4, 2 daha 6, 9 daha 15, 7 daha 22 elde var. 2, 1, 1 daha 2, 2 daha 4 tam onda 2 yaptı. Bu tarafa bakalım. 1 tam onda 9, 0 tam onda 4 yazacağız artık. 1 tam onda 3 ve 0 tam onda 8 yer değiştirdiğimizdeki durumda yazıyoruz. 9, 3 daha 12, 8 daha 20, 4 daha 24. Bakın sonları aynı olmadığı için hiç diğerlerini toplama bile gerek yok. 4 tam onda 4 yapıyor zaten. Bu değilmiş. 2 tam onda 2 nasıl olabilir? Hemen bir bakalım. Mesela buradaki 0 tam onda 9 da 1 tam onda 3 yer değiştirme durumu gerçekleşebilir. Buraya 1 tam onda 3 yazalım. Buraya da 0 tam onda 9 şeklinde yazalım. Topluyorum. 1 tam onda 4, 1 tam onda 2, 1 tam onda 3 ve 0 tam onda 4 olmuş olacak. Peki topladığımızda 4, 3 daha 7, Buradan 9, 13, elde var 1, 1, 2, 3, 4 tam onda 3 yaptı. Buraya bakalım. 1 tam onda 9, 0 tam onda 7, 0 tam onda 9 olacak yer değiştirdiği için ve 0 tam onda 8. 9, 9 daha 18, 8 daha 26, 7 daha 33 elde var. 3 bakın olabilir. Sonu 3 yaptı. 1, 3 daha 4 işte tam oldu. O zaman 2 tam onda 2 yani şuradaki 0 tam onda 9'da 1 tam onda 3'ün yer değiştirmesiyle buradaki toplam puanlar birbirine eşitlenebildi. Üçüncü sorumuzda aşağıda verilen şekil 64 eş karesel bölgeye ayrılıp bazı kısımlar boyanıyor. Boyama işi bittiğinde metrekareye düşen boya miktarı 0 tam %2 litre. Toplam harcanan boya miktarı ise A litre olmuştur. Buna göre kök içinde kök A ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi metrekareye düşen boya miktarı 0 tam %2 litre diyor. O zaman bizim burada kök 2 tam %56 ne demek? Önce ona bakalım. 256 16'nın karesidir. Yani 1 tam onda 6 metre bir uzunluk var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dolayısıyla 8'e böldüğümüz zaman normalde 16'yı 8'e bölersek 2 yapar. Ancak her bir karenin şuradaki bir kenarı 0 tam onda 2 metreye denk geliyor. Şimdi metrekareye düşen boya miktarı 0 tam %2 idi. Şimdi ben şöyle yapacağım. 0 tam onda 2 ile 0 tam onda 2'yi çarpmak istiyorum. Bir karenin alanını bulmak istiyorum. Yani şuradaki bir karenin sarı boyamış karenin alanını bulmak istiyorum. 2 kere 2 4. Burada 0 tam %4 elde edeceğiz. Çünkü virgülden sonra 2 basamak olması gerekiyor. Ve kaç tane var boyalı olan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Yani yarısı boyanmış aslında. 32 ile çarptığımız zaman da 4 ile 32'nin çarpımı 128 yapacak. Virgülden sonra 2 basamak olması lazım. Yani 1,28 metrekare. 1 tam %28 metrekare. Ve metrekaresi şuydu. Bu kadar litreydi. O zaman 1 tam %28'i benim 0 tam %2 ile çarpmam lazım. Yani 128'i 2 ile çarptığımız zaman 256, ancak virgülden sonra burada 2 basamak. Burada 2 basamak olduğu için virgülden sonra toplam 4 basamak olacak şekilde ayarlaman gerekiyorsa böyle yazmak durumundasın. Şimdi bu A'ymış. Bana diyor ki kök içinde 0 tam 10.000'de 256 yaz. Yazayım. Hadi düşünelim. Ne yapar? 256 bölü 10.000. Kök içinde, kök içinde. 256 dışarı çıktığı zaman şöyle yazıyorum bak buraya. Kök içinde. Şuradaki 256 kökten çıktığında 16. 10.000 dışarı çıktığında 100. Bunları tekrardan kökten çıkarttığımız zaman 4 bölü 10 mis gibi 0 tam 10'da 4 yani D şıkkı yapacaktır. Dördüncü sorumuzda yukarıda verilen balonlardan en az kaç tane patlatılırsa geriye kalan diğer balonların üstünde yazılan sayıların tümü rasyonel sayı olur. Rasyonel sayı değil. Bakıyorum pi rasyonel sayı değil.
Bu zaten %100 rasyonel sayı. Bu da rasyonel sayı. Rasyonel sayı. Rasyonel sayı. O zaman bizim burada iki tane balonumuzu patlatmamız gerekiyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Beşinci soruda aşağıdaki kartların her birine birer gerçek sayı yazılmış. Üstünde rasyonel sayı yazan kart sayısı A. İrrasyonel yazan kart sayısı B. Olmak üzere B kök A kareköklü sayısı yazılıyor. Buna göre B kök A ifadesi ile aşağıdaki sayıların hangisi çarpılırsa sonuç bir rasyonel sayı olacak. Şimdi sonuç rasyonel sayı olması için şu kök A var ya, kök A. Bize burada kök A ile aynı kök içine sahip olan ifade lazım. Yani A'nın birebir aynı olması gerekiyor. O zaman ben direkt A'ya dikkat ediliyorum. A benim için rasyonel sayı miktarı. Bir rasyonel sayım var. Şimdi E sayısı rasyonel bir sayı değil. Çünkü o da pi sayısı gibi böyle virgülden sonrası devam eden 2,71 diye böyle devam eden bir sayı. Pi de rasyonel sayı değil. Kök 3 de rasyonel sayı değil. Bu köküne kadar rasyonel sayı. Çünkü devirli ondalık sayı adı üstünde rasyonel çevrilir. Yine bu da kökten çıkacağı için rasyonel. Şöyle eksi 2'nin karesi kök içinde 4 yapar. Bu da dışarı çıkacağı için 2. Bu da mis gibi rasyonel sayı yaptı. Eksi 6'nın karesi zaten sıkıntı yok. Kök 17 mümkün değil. 3 bölü 7 rasyonel sayı yapar. Kaç tane rasyonel sayımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani A dediğimiz 6 olacağı için bize kök 6'lı bir şey lazım. Kök 28'de 2 kök 7 yapar. Olmaz. Kök 24 işte bu. Çünkü bu 4 çarpı 6'dan 2 kök 6 olacaktır ki bu kök 6 ile çarpıldığında sonucu rasyonel hale getirecektir. Diğerlerine bakmaya bile gerek yok. 2 kök 3, kök 5. Altıncı soruda eşit kollu terazilerde kullanılan biniciler yardımıyla hassas ölçümler yapılabilmekte. Ölçüm aşağıdaki formülle hesaplanır. Binici kütlesi MB, bölme sayısı burada ne ile anlatılıyor? K'nin kütlesi eşittir L'nin kütlesi artı MB çarpı N bölü büyük neymiş? Örneğin birinci kütlesi 3 gram olan terazide nasıl yapıyoruz? 4 gram artı mesela birincinin 3 gram olduğunu biliyoruz. 3 buradan geliyor. 7, 7. bölmede olduğu için 7 ile çarpılıyor. Bölü 10 da bölme sayısı oluyor. Bu şekilde 4 tam bu şekilde 4 artı 2 tam onda 1'den 6 tam onda 1 olarak hesaplanmış. Birinci kütlesi 2 gram olan yukarıdaki eşit kollu terazinin dengeye gelmesi için sağ kefeye kök içinde 0,9 gramlık eş kütlelerden kaç adet eklenmelidir? Şimdi kök içinde 256. Normalde 256 16 yapar. Bu 1 tam onda 6 olacak. 289 17 yapar. Bu 1 tam onda 7 olacak. 0 tam %16 da normalde 4 yapar ama bu da 0 tam onda 4 olacak. Hadi şimdi yap. Burası 3 tam onda 3 topladığın zaman. Güzel, 16 17 daha 33 yapar. 3 tam onda 3 yaptı. Şimdi burada bizim bir 0 tam onda 4'ümüz var. Artı birinci kütlemiz 2 çarpı 4. Bakın 2 çarpı 4. bölmedeyiz. Bölü 10.
Artı şu arkadaş 0 tam onda 3 yapacaktır. 0 tam onda 3'lerden kaç tane yerleştirmeliyiz diyor. Ve sonucun 3 tam onda 3 olması lazım. Başlıyorum şimdi toplamaya. 2 kere 4 8 bölü 10. Bakın 0 tam onda 4 artı 0 tam onda 8 artı 0 tam onda 3 çarpı x'in sonucunun 3 tam onda 3 olması lazım. Bu x'in topla 1 tam onda 2 yapar. Artı 0 tam onda 3 çarpı x eşittir 3 tam onda 3. At bunu karşıya. 0 tam onda 3 çarpı x eşittir 3 tam onda 3 eksi 1 tam onda 2 karşıya gidince eksi 1 tam onda 2 yapar. Buradaki farkımız ise 2 tam onda 1. 0 tam onda 3 çarpı x eşittir 2 tam onda 1 ise her iki tarafı 0 tam onda 3'e bölüyorum. Ve 21 3'ün zaten 7 katı olduğu için x eşittir 7 olacak ki 7 adet şuradaki kök içinde 0 tam %9'luklardan lazım. Doğru cevabımız A şıkkı oldu. 7. soruda kenar uzunlukları rasyonel sayı olan aşağıdaki karelerin alanları metrekare cinsinden içlerine yazılmış. A ve B birer rakam olduğuna göre AB doğru parçası uzunluğunun metre cinsinden alabileceği en büyük ve en küçük değerlerin toplamı aşağıdaki hangisidir demiş. Şimdi kök 361. Bak yapacağız ki kök içinde bir kenara bulabilelim. Burada ne yapacak? 19'un karesi olduğu için 1 tam 10'da 9. Biliyoruz artık bunları, yani uzatmaya gerek yok. Kök içinde 0 tam %25. Normalde 5 diye çıkartırsın 25'i ama bu da 0 tam 10'da 5 olacak. Şimdi sonu 9'lu ne olabilir? Zaten sonu 9'lu kökten çıkabilecek ne var? Şimdi en büyük ne yazabiliriz diye baktığımda sonu 9'lu olacak şekilde kökten çıkabilecek 17'nin karesi var bak. 289 değil mi? 2 tam %89. Bu da bize 1 tam 10'da 7 diye çıkar. Toplamı ise 1 tam 10'da 9, 0 tam 10'da 5 ve 1 tam 10'da 7. 9, 5 daha 14, 7 daha 21 elde var 2, 1, 1 daha 2, 2 daha 4 tam 10'da 1 yaptı. Bu maksimum. Minimum değer ise ne olabilir diye bakıyorum. 0 tam %25'ten biraz daha büyük olmamız gerekiyor. Son 9'da olacak şekilde 0 tam mesela 25, 36, 49 olabilir. Bakın 0 tam %49. Evet, bunu unutmayalım. 0 tam %49 olacak. Bunu geçmesi gerekiyor. Onu biliyoruz çünkü. O zaman da ne olur bir kenar? 0 tam 10'da 7 olur. Dışarı çıktığımız zaman. 1 tam 10'da 9, 0 tam 10'da 5 ve 0 tam 10'da 7 yapar. Toplamına baktığımız zaman 9, 5 daha 14, 7 daha 21, elde var 2, 1, 2 daha 3. En aşağıda 3 tam 10'da 1 yapıyor. 4 tam 10'da 1 ile 3 tam 10'da 1'i toplayınca da toplamımızı 7 tam 10'da 2 olarak C şıkkında görmüş olacağız. Evet, kareköklü ifadelerle ilgili son sorumuzu çözelim. Sedat aşağıda verilen 10 santimlik eş 2 adet cetveli uçuca ekleyerek kalemin uzunluğunu hesaplamaya çalışmış. Cetvellerin sağ ve solunda birer santimlik boşluklar var.
Şuradaki boşlukları söylüyoruz. Şuralar birer santim. Buna göre kalemin uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Pekala. Şimdi başlayalım. Burada normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17'yi geçtim. 18'e gelemedim. Bakın ben bildiğin adam gibi baştan saydım. Hiç böyle buradaki cetvele falan bakmadım. Benim her aralığım 1, 1, 1, 1, 1 gitti. Buradaki boşlukları da 1 santim olduğunu söylediği için onları da kattım. 17'den büyük, 18'den küçük. Nedir bu? Kök 289'dan büyük, kök 324'ten küçük anlamına gelir. 8'in karesi 64. At 5 ile çarp, 5 kere 4 20, 5 kere 6 30, 320. Kök 320 olur mu? Olur. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Diğerlerinin niye olmadığına bakalım. 12'nin karesi 144. 2 ile çarptığımız zaman kök 288 olmaz. 289'dan büyük olacak. 6'nın karesi 36. 6 ile çarptığımız zaman 216. Bu hepten küçük. Bu hiç olmaz. 7'nin karesi 49. 6 kere 9 54. Elde var 5. 6 kere 4 24. 294 yaptı. Bu ne yapıyor? 6 kere 9 54. Elde var 5. 4 kere 6 24. 5 de elde 29 yaptı. O kök 294. Bu niye olmuyor? Şimdi hocam diyeceksin ki 289'dan büyük. Ama dikkat et. Yarıyı geçmişsin arkadaş. Senin 294 17'ye yakın. Biz 18'e yakın olmamız lazım. O yüzden 320, 324'e daha yakın olduğundan tercih edeceğimiz şık A şıkkı oldu. Evet kıymetli öğrencim, testin çözümlerini tamamladık. Umarım senin için gerçekten faydalı bir ders olmuştur. Eğer faydalı olduysa videoyu da beğenirsen çok mutlu olurum. Bu çözümlerle ilgili düşüncelerini de yorumlarda benimle paylaşırsan sevinirim. Evet, Başarıyorum yayınlarından çıkmış BİRKAN Hoca ile Matematik Resitali kitabımızın çözümlerini Başarıyorum yayınlarının YouTube kanalından takip etmeyi unutmayın. Düzenli bir şekilde soruların çözümleri gelecek ve sizlere bu soruları taktiklerle, püf noktalarıyla vermeye devam edeceğim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.